Hakkında değerlendirmelerini almak üzere sözü kendisine bırakıyorum.
Yani bu mikrofonlar düzgün biraz sonra biz açtı konuştuğumda ilk başta başlamadı ama şimdi iyi herhalde, değil mi? Evet.
Galiba çalışmıyor.
Hı hı. Kim ilgileniyor bu elektrik işiyle? Açık mı?
Evet, maalesef mikrofon sorunu yaşıyoruz. Arkadaşlar kontrol etmemişler galiba bunları başlamadan önce.
Kim ilgileniyor bunlarla?
Evet, tamam, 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 çalışıyor. Öncelikle herkese merhaba, hoş geldiniz. Ee, benim bu masada oturmamın e, yegane sebebi e, torpilli olmamdan kaynaklanıyor. Yani Malatyalı olmamdan. Ve festival başlamadan böyle bir iki ay önce biz başkanla artık hemen görüşmelere başlarız. Hemşerim ne yapacağız? Festival başlıyor. Elimizden geleni yapacağız başkanım, ne yapacağız? Yapacak bir şey yok diyoruz. Şimdi festivalle ilgili aslında söylenecek çok şey var tabii. Ee, özellikle Malatya'da bir film festivali yapılıyor olma fikrinin aslında parlak bir fikir olmasıyla birlikte ben e, özellikle film festivallerinin hiçbir siyasi baskı altı e, adı altında yapılmaması gerektiğine inanıyorum. Yani e, sinema çok özgür bir alandır ve sinema kendini tarif etmekle e, mükellef bir alandır, bir sanat biçimidir. O yüzden aslında biraz da tehlikelidir sinema festivalleri. Ee, ve bu tehlikenin içerisinden e, zarar görmeden ve o festivalin amaçlarına uygun bir şekilde yol almak da çok önemli bir durumdur. Ee, şükürler olsun bugüne kadar onuncusu yapılacak olan e, film festivali e, böyle bir yoldan geçti. E, film festivallerinin yapıldığı şehirlere katkıları gerçekten büyüktür. E, çünkü o dönemde ilgi o şehirlere yönelir ve o şehrin e, değeri ve ne kadar önemli olduğu anlatılır. Evet, e, bu anlamda da olsa e, film festivallerinin şehirlerde bu tür e, süreçler içerisinde yapılıyor olması gerçekten önemli. Ama dediğim gibi ilk birincisi kaçıncı, on sene önce yapıldı değil mi birincisi? on senedir.
on sene önce iki kere yapamadım.
iki bin on.
İki kere yapılmadı. Doğru.
Bir defa.
İki kere yapamadım.
iki bin onda başladık. Ee, sayıya ona göre gittiğimiz zaman iki bin yirmi birde on bir olması gerekiyordu. Şimdi iki bin on.
Hmm. Evet.
On.
Başladığı günden itibaren gerçekten ses getiren bir festival oldu. Ee, insanların ilgisini çekti. Özellikle Malatya'da bir sinema filmi yapılma fikri hoş bir fikirdi. Umarım bundan sonraki festivallerde daha büyüyerek ve daha e, renklendirerek.
Toplantı yapılıyor ve arkadaki sesten dolayı biz durumu kontrol edemiyoruz. Rica etsem duruma hakim olabilir miyiz?
Evet.
Malatya. Malatya'nın biraz evvel jeneriklerde kısa film gösterimini hep birlikte izledik. Malatya türkülere konu olmuş. Malatya, Malatya bulunmaz eşi. Gönülleri coşturur ayla güneşi. Ve yine Malatya'yı biz tarif ederken insanlık medeniyetinin başladığı Anadolu'yu ana yurt yapan destan şehri diye tarif ediyoruz. Evet, biz insanlık medeniyetinin başladığı derken bugün Malatya Dünya Milletler Camiası UNESCO Kültür Komitesi tarafından evet denildi. İnsanlık medeniyeti Malatya'da başlanılmıştır dedi, başlamıştır dedi. yirmi altı Temmuz'da. Ve yirmi altı Temmuz'da Aslantepe Dünya Kültürel Miras Listesi'nde ve Türkiye'de on dokuzuncu Kültür Mirası olarak tescil edildi. Tescil edilmenin menşei insanlık medeniyeti burada başlamıştır dediler. İlk devlet hayatının, ilk bürokrasi hayatının, ilk muhasebe kayıtlarının, ilk gümrükleme işlemlerinin, ilk din ve devlet olgusunun farklı mekanlarda değerlendirilmesinin, yani bugünkü laiklik anlamındaki ifadenin temel e, alındığı mekan olarak değerlendirir. Ses şimdi düzeldi. Dolayısıyla Malatya değişik medeniyetlere, kültürlere, uygarlıklara ev sahipliği yapmış. O medeniyetlerin, kültürlerin, uygarlıkların birikimini üzerinde taşıyor. Daha sonra süre, sürece baktığımız zaman Anadolu'yu ana yurt yapan destan şehri dediğimizde de Malatya bin yetmiş birden dört yüz yıl önce Anadolu fethi sürecini başlatmıştır. Kimler başlatmıştır? Battal Gaziler başlatmıştır. Abdülvahhab Gaziler başlatmıştır. Ahmet Turanlar başlatmıştır. Ve onun içindir ki Battal Gazi'nin babası Hüseyin Gazi Ankara'nın fethinde, amcası Sivas'ın fethinde ve Battal Gazi'nin kendisi de Eskişehir'in fethinde şehit edilmiştir. Dolayısıyla Anadolu'yu ana yurt yapan Türk İslam tarihi açısından da Malatya önemli bir yerdir. Dolayısıyla Malatya'da film festivalinin yapılması da bu anlamda farklı bir önem kazanmaktadır. Burada Malatya Valimiz Ulvi Saran'a da bu süreci başlatmasından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Bu seneki film festivalimizin teması Aslantepe. Biz film festivallerini değerlendirirken esasında klasik bir yapı içerisinde standart veya da kes kopyala yapıştır bir anlayış içerisindeki film festivallere pek sıcak bakmadığımızı ifade etmek istiyorum.
Oktay Bey.
Yakaladınız yani.
Yine yakaladık. Malatya Film Festivali onuncusu düzenlenecek. Yıllardır hem desteksiniz, sürekli de geliyorsunuz.
Evet.
Yakın dostlarınızı da getiriyorsunuz. Festivale birçok katkınız var. Neler söyleyeceksiniz?
Arkadaşlar biraz da ifade et, biraz önce de ifade ettiğim üzere film festivalleri bir şehrin yapıldığı şehir do, e, itibarıyla e, önemli e, katkılar sağlar yapıldığı şehirlere. E, o yüzden Malatya'ya bir film, Malatya'da bir film festivalinin yapılması şehre çok önemli katkılar sağlıyor ve e, her senede o yapıldığı süre içerisinde gerçekten parlayan yıldız oluyor o süre içerisinde. E, biz de elimizden geldiğince e, memleketimiz olan Malatya'ya e, bu süre içerisinde mümkün olduğunca destek vermeye çalışıyoruz. Kendi yaptığımız işler çerçevesinde etrafımızdaki insanlarla e, ilintili olarak da. E, onun da bugün basın toplantısına geldik. onuncu Malatya Uluslararası Film Festivali'nin e, basın toplantısına geldik. E, eğer kısmet olursa da festivalde de zaten boyu göstereceğiz. Mümkün olduğunca orada destek vermeye çalışacağız.
Hayırlı olsun diyelim şimdiden. Sizinle alakalı geçtiğimiz günlerde bir haber çıktı. Yeni bir diziye başlayacağınız yönünde senaryo okuduğunuz konuşuluyor. Bununla alakalı
Şimdi defalarca söylüyorum arkadaşlar. Ön, enteresan, kendi işte sosyal medya hesaplarımda da mümkün olduğunca bunu dile getirmeye çalışıyorum. E, benden duymadığınız hiçbir şeyi lütfen e, kale almayın, lütfen dikkate almayın. Bunların hepsi maalesef sosyal medyadaki o dezenforma, dezenformasyon ve kirlenme biçimidir. Yani sabah kalkıp birisi bir haber üretiyor. Ee, özellikle sitesinin dikkat çekilmesi doğrultusunda, tıklanması doğrultusunda benim bile o kadar çok artık gülerek okuduğum şeyler var ki. Ee, şimdi bu uydurulan haberlerin bazıları mantık yürütülerek yapılıyor, bazıları mantık yürütülmeden yapılıyor. Şimdi bu en son söylediğiniz şey aslında hani bildikleri bir şeyden kaynaklanmıyor fakat mantık yürütülerek yapılmış bir açıklama veya işte yalan haber neyse. E, tabii ki doğal olarak durmuyoruz, hayat durmuyor. Proje e, değerlendiriyoruz. Mümkün olduğunca projeler üretmeye çalışıyoruz ki bizim işimiz odur. Biz proje üretmek üzere konumlanmış ve koşullanmış insanlarız zaten. Ve masalarımızın üstünde zaten mutlaka on tane, yirmi tane proje durur. Onları sıralarız. Hayatımızın içerisinde ne zaman yapacağımız doğrultusunda sıralamaya koyarız. Ee, bu süreç de öyle bir süreç. Ee, en iyisini, en güzelini, en değerlisini ve yaptığımızdan daha iyisini yapma çabası içindeyiz. Öyle de olacak zaten.
ekranlar sizi çok sevdiği için belki de bu haberler biraz daha fazla çıkmaya başladı. Hani Oktay Kaynarca yakın zamanda bir projede buluşur mu peki? Kendi öngörüsü nedir?
O süreç nedir bilmiyorum arkadaşlar. Gerçekten bilmiyorum ama e, kucağımıza düşen bir durum var. Sizin de bildiğiniz üzere. Bizim de şaşırdığımız ve başa çıkmaya çalıştığımız ve içinden e, yara almadan mümkün olduğunca e,
Az zedelenerek çıktığımız bir süreç bu. Ee, bütün hayatımızı bu süre içerisinde, yani bu sezon bir e, çalışma sezonu olarak planladığımız sezon e, birden başka bir şeye dönüştü ve biz de bununla ilgili doğru bir pozisyon almaya çalışıyoruz. Bütün oyuncu arkadaşlarım ve bütün kamera arkasındaki çalışan arkadaşlarım gibi. Ee, bunu iyi yönetmeye çalışıyoruz. Bu krizin içerisinden doğru çıkmaya çalışıyoruz. Yine yaptığımız işlerin en iyisinden birisini e, yapıp e, seyircimizin karşısına çıkarma çabamız var. Hepsi bu.
Bu dönemde e, boş, hani bu dönemde e, sinema filmi projesi gelirse yapmayı ister misiniz ya da kendinizi daha mutlu hissedersiniz?
Şimdi proje, şimdi proje projedir. Yani sinema filmi olur, e, bu bir dizi film olur, e, belki tiyatro olur, onu bilmiyorum ama de- dediğim gibi yani gerçekten her gün çok şey okuyorum. Her gün çok toplantı yapıyorum, her gün çok görüşme yapıyorum e, ve mümkün olduğunca e, en iyisini yapmaya çalıştığımız için bunların hepsi.
Peki sinemada gişe filmi ya da sanat filmi gibi bir ayrım içerisine düşer misiniz? Yani gel gelirse projeler
E, İkisinin de değeri çok bence. İkisi de değerli. Ee, sanat filminin keşke gişe filmine de dönüşüyor olması duygusu e, daha değerli bir şey tabii. Hem sanat filmi olsa hem de gişe filmi olsa ne kadar güzel olur ama ikisini ayrı ayrı adlandırmak çok doğru gibi gelmiyor bana.
ayrım yapmak da hoş değil herhalde.
Yani çok doğru gibi gelmiyor bana.
Oktay Bey, peki son olarak biliyorsunuz e, dillerden düşmeyen bir e, karakter vardı, Süleyman Çakır karakteri. Bu boşlukta onunla alakalı acaba bir çalışma olur mu?
Yok, hayır, hayır, hayır. Bunların hepsi, ve ben de okuyorum onları, sizin okuduğunuz gibi. Bir Süleyman Çakır mevzusu yok. Zaten Süleyman Çakır karakterinin geriye dönmesiyle ilgili yasal bir e, çerçeveye sahip değiliz. Çünkü hakları bizim değil. Bunu yapacak olan arkadaşlar o hakkın sahibi olan arkadaşlardır. Nasıl yaparlar, yaparlar mı o, orasını bilmiyorum ama biz başka projelerle uğraşıyoruz diyebilirim.
Oktay Bey, son olarak şunu da sorsak, az önce de başkan kendi konuşmasında ifade etti. E, sinema filminde ya da işte ekranlardaki şiddetin olumsuz etkilediği.
Evet. Hı, evet.
Bu konudaki siz düşünceniz nedir? E, sinemada olsun işte ekrandaki gençliği, genç dimağı olumsuz etkilediği fikrine katılıyor musunuz?
Ya o konuyla ilgili ben bir ya o konuyla ilgili haklısınız. Şimdi hiçbir şimdi hiçbir sinemacı, hiçbir televizyoncu, e, bu işle uğraşan hiçbir yapımcı veya oyuncu hadi şiddet yapalım da insanların dikkatini çekelim doğrultusunda bir iş yapmaz. Yaptıkları şey, yaptıkları o sizin şiddet diye adlandırdığınız veya başkalarının şiddet diye adlandırdığı şey aslında şiddetin e, boyutlarının insan hayatında neyi değiştirdiğini de anlatabilir. O zaman e, kısıtlamak zorunda kalırsınız yapanları, oyuncuları, çekenleri, senaristleri. Şimdi şiddeti bazen göstermek zorunda kalabiliriz. Şiddetin ne kadar kötü bir şey olduğunu anlatmak adına.
Anladım. Anladım.
Ee, hep onu söylerim arkadaşlar. Bu gerçekten çok değerli bir şey. Bunu çerçeveleyip bir yere koymak lazım. Ee, sinema, yani sanat veya tiyatro veya işte televizyonda yaptığınız işlerin toplamı özgür alanlar içerisinde yapılmak zorundadır. Aksi takdirde e, kaygılarla yola çıkılmış sanat biçimi e, Bence değersizdir ve değeri yoktur. Altı çizilemez. O yüzden de mesela sanat iyiyi, güzeli, faziletliyi, işte e, olması gerekeni de anlatmak zorunda değildir. Çünkü sanat her şeyi öyle bir anlatır ki tersinden siz o filmden veya o seyrettiğiniz şeyden e, dışarıya çıktığınızda kafanızdaki zaten belirmiş olur.
Sonuç ne çıkacak? Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz size.
Teşekkür ederim. Oktay Bey bir de tek fotoğraf rica edelim lütfen sizden.
Çok sağ olun.
Tamam.
Yalçın Yalçın'ı tutayım mı?
Teşekkür ederim arkadaşlar.